Herkese merhaba arkadaşlar. Kripto Gelişim kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü bölümümüzde çok hızlı bir yükselişe sahip olan ve inanılmaz bir ekosistem geliştiren 3 tane coin ve blockchain ağından bahsedeceğim sizlere. Ama öncesinde şöyle bir ekrana bakalım arkadaşlar. Şu an genel olarak kripto paraların şöyle yemyeşil olduğunu görebiliyoruz. Bütün coinler %10-15 civarında arttı. Dün inanılmaz bir düşüş olmuştu. 35.000'den 31.000'e kadar düşmüştü. Şimdi yine yükseldi coinler. Şöyle baktığımız zaman arkadaşlar piyasaya 36.400 dolar civarına kadar hızlı bir yükselişe sahip oldu Bitcoin. Şu an 36.300 dolar civarında. Son 7 güne baktığımız zaman bakın burada sizler de görüyorsunuz 35-36 bin, yani eski seviyelerinde takılıyordu Bitcoin belli bir süredir. Daha sonra arkadaşlar şöyle bir anda dibe vurdu. Yani şurası 7 Haziran, şurası 8 Haziran. Yani bir günde 36 binden 31 bine kadar düştü. Çok fazla düşmüştü arkadaşlar. Çünkü spekülatif sebeplerden ötürü çok düştü. Daha sonra yine şimdi yükseldi. Şimdi bunun ufak bir hemen analizini yapalım sizlerle. Bunları sizler de öğrenin arkadaşlar her zaman. Şimdi burada indikatörler var. Şuraya geliyoruz. Birincisi Bollinger Bantları. İkincisi de RSI. Diğer önceki videolarımda da dediğim gibi arkadaşlar. Burada üst çizgi var, alt çizgi var, orta çizgi var. Şurada da bu mor olan çizgi var. RSI çizgisi. Bunları nasıl yorumlamamız gerekiyor? Şu an bir günlük grafiği bize gösteriyor arkadaşlar. Buradaki grafikte yani görüyoruz ki şöyle dibe vurmuştu alt çizgiye. Her zaman ne diyorum? Alt çizgiye vurduktan sonra üste tepki yiyor. Üst çizgiye vurduktan sonra altı tepki yiyor. Bu bütün her zaman böyle olmuştur. Yani bakın buraya gelmiş, vurmuş, tepki yemiş, vurmuş, tepki yemiş gibi gibi. Bir saatliğe baktığımızda asıl enteresan şey burada. Şimdi arkadaşlar dün 36.000 civarlarından bir anda böyle 31.000'e kadar düştü. RSI'yi burada size göstermek istememiz sebebi şu. Şu çizgi ne demiştik daha önceki videolarda? Şu 30 seviyesi, şurası 70 seviyesi. 30'un altı bu coin haddinden fazla ucuzladı. Buralardan alınabilir. 70'in üstü de bu coin haddinden fazla değerlendi. Buralardan satılabilir. 7'den 8'e geçerken böyle bir düştü. Bakın burayı dibe vurdu arkadaşlar. Yani şu 30'un altına düştü. 20'lere kadar düştü. Bu çok güzel, inanılmaz güzel bir al fırsatıydı. Buradan korkmayıp alanlar güzel karlar ettiler. Yani bir günde arkadaşlar 30 bin dolar koyup 35 bin, 36 bin dolar dünyada böyle bir para kazandıracak bir sistem, böyle bir yatırım aracı yok. Şuradaki basit şu sistemi bilen adamlar inanılmaz kazanıyor, öyle söyleyeyim. Onun dışında şöyle baktığımız zaman şimdi Bitcoin yükseldi. Ama şu anda bir tehlike var. Ne oldu? Ben size ne diyordum? Üst çizgi vurduktan sonra bir tepki yiyecek. Yani büyük ihtimalle arkadaşlar şuralardan 36-37 bine doğru gelecek. Sonra pat diye bir aşağı düşecek. Yani bu grafik bize onu gösteriyor. Aynı şekilde buradaki RSI de onu gösteriyor.
Bu güç indeksinde arkadaşlar şu 70'in üzerisi yani şu demek oluyor. Yani bu coin bu kadar değerli değil aslında. Buralardan satın bu coin'i. Bu kadar değerli olmaması gerekiyordu. Bu tabi 1 saatlik grafikte, yani bir günlük grafikte tabi her şey değişiyor. Ama 1 saatlik grafiğe baktığımız zaman da bu genelde işe yarıyor arkadaşlar. Ya da şöyle 4 saatliğe de bakabiliriz. 4 saatlikte de yani dibe vurmuş, daha biraz gidecek yolu var. Hani size dedim ya şu an tepeye daha vurmadı. Hani 37 binlere kadar gitme ihtimali var. Yani direkt 36 binden düşmez. 37 binlere kadar çıkar ama oradan bir tepki yiyecektir büyük ihtimalle. Hani bunu aklınızda tutun. Gidip siz şöyle 37-38 bin dolar olursa eğer Bitcoin, hadi Bitcoin'e girelim demeyin. Oradan sonra tepeden giriyorsunuz, sonra zararla çıkıyorsunuz arkadaşlar. Böyle şeyler yapmayın. Bu grafikleri iyi okuyun. Bunları sizin bilmeniz gerekiyor. Şimdi bu artışın en büyük sebeplerinden bir tanesi bu El Salvador'daki Bitcoin'in resmi ödeme aracı olması arkadaşlar. Yani bizim ülkemizde ödeme aracı olması yasaklanıyor. El alemin ülkesinde bunu resmiyete getiriyorlar. Yani umarım tarih kimin haklı kimin haksız olduğunu gösterecektir. Şöyle baktığımızda yani şu an bütün kripto piyasası El Salvador'u dünyanın en güzel ülkesiymiş gibi gösteriyor. Tabii yani öyle bir şey yok ama yine de adamlara helal olsun. Yani böyle bir teknolojiyi bütün ülkece benimsemeleri, yani teknolojiyi benimsemek de kötü bir şey yok arkadaşlar. O yüzden ben her zaman destekliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi gelelim konumuza. 3 tane ekosistem ve coin göstereceğim. Bunlardan birincisi Polygon. Şimdi arkadaşlar bununla alakalı ben daha önce de bir video çekmiştim Polygon'la alakalı. Polygon aslında Ethereum blockchain ağını Layer 2 dediğimiz yani ikinci katmana çıkararak orada multi-chain yani birçok blockchain ağını iç içe geçirip buradaki uygulamaları üreten bir blockchain ağı yapmak istiyor. Biraz böyle karışık gelebilir ama adamların temel mantığı şu. Diyor ki Ethereum bir tek Ethereum blockchain ağı üzerinde çalışıyor. Ben diyor Polygon yapacağım aynı Ethereum ağı gibi ama bütün blockchain ağlarını içinde barındırabilecek ve bunlarla beraber çalışabilecek. O yüzden böyle inanılmaz bir değerlenmeye çıkmıştı. 2,5 dolara kadar çıktı. Şimdi 1,5'larda geziyor. Baktığımız zaman 10 milyar maksimum arzı var. Hani maksimum arzı biraz yüksek evet. Ama potansiyeli de oldukça yüksek arkadaşlar bu coin'in. Çünkü kendi ekosistemini oluşturuyor. Şimdi ekosistemini oluşturuyordan ne anlıyorsunuz? Ekosistem şöyle bir şey arkadaşlar. Şimdi ortada bu blockchain ağı var. Kendi coin'i var. Bu coin üzerinden farklı farklı alanlarda uygulamalar üretiliyor. Ethereum'un dünyadaki en büyük ekosistem Ethereum. İkincisi Binance. Üçüncüsü şu an işte Solana vesaire diye gidiyor. Şimdi Polygon da yeni yeni çıkan bir coin ve bu inanılmaz derecede bir yükselişe sahip şu an. Şöyle baktığımız zaman arkadaşlar mesela işte burada prediction market demiş, işte tahmin pazarı, cüzdanlar, NFT'ler, işte merkeziyetsiz finanslar, altyapılar, oracle'lar, oyunlarla alakalı uygulamalar gibi gibi burada farklı farklı bir sürü uygulamaları var. Burada zaten belli bir kısmını görüyoruz. Bu güncellenmemiş halidir. Büyük ihtimalle daha da fazladır şu an.
Şimdi bu ekosistemin büyük olması neden önemli ve bu coin'e neden dikkat çekiyoruz? Çünkü arkadaşlar ekosistem ne kadar büyük olursa o coin'e duyulan ihtiyaç o kadar büyük oluyor. Yani şuradaki arkadaşlar uygulamaların hepsinde bu coin kullanılıyor ve bu coin'e ihtiyaç duyuluyor ve bu insanlar bu uygulamaları kullanmak için bu coin'den almaları gerekiyor. Ve herkes bu coin'den aldığı sürece de bu coin'in fiyatları ilerleyen vakitlerde artacaktır. Genel olarak bütün ekosistemin mantığı bu şekilde ilerliyor. Aynı şekilde arkadaşlar ikinci coin'imiz Avalanche. Avalanche benim yani en sevdiğim coin'lerden bir tanesi. Hem yani altyapısını seviyorum, çalışma prensiplerini seviyorum. O çok profesyoneller. Yani böyle hiçbir şekilde saçma sapan hareketler yapmıyorlar. Çok böyle hani üst düzey bir iş gözüyle bakıyorlar bu işlere. Avalanche'ın da arkadaşlar kendine ait bir ekosistemi var. Avalanche bir blockchain ağı ve bu blockchain ağı üzerinde farklı uygulamalar yaratılıyor. Ethereum da dediğim gibi bunlardan bir tanesi. Binance Smart Chain de bunlardan biri arkadaşlar. Şimdi bunun da gelin bir ekosistemine bakalım. Avalanche'ın da blockchain ekosistemine baktığımız zaman arkadaşlar burada da çok daha fazla uygulamanın olduğunu görebiliyorsunuz. Yukarıda mesela merkeziyetsiz finansla alakalı uygulamalar var, görebiliyorsunuz. Burada stable coins yani sabit coinler, işte datalarla alakalı, ne bileyim antivirüs, farklı farklı altyapılar, NFT'ler, cüzdanlar, oracle'lar, güvenlikle alakalı şeyler gibi gibi. Yani bayağı çok fazla geniş bir ekosisteme sahip. Ekosistem büyüdükçe bu coin'in değerlenmesi artıyor. Şöyle baktığımız zaman arkadaşlar bunun da aslında gidecek yolu var. Zamanında Avalanche 50 dolara kadar çıkmıştı. 58 dolara kadar çıkmıştı. Şimdi bayağı bir düştü. Yani ben şuralarda çok almaya çalışmıştım. 30 dolar vesaire. Sonra işte 40'lara kadar çıktı. Alamadım diye üzülüyordum derken 15'lere düştü. Benim hoşuma gidiyor. Umarım 3 dolara, 5 dolara kadar düşer. Alabildiğim kadar almaya çalışıyorum. Elime miktar para geçtikçe. O yüzden yani bu coinler sizlerin de dikkatine gelsin arkadaşlar. Siz de kendiniz araştırın. Sizin de kafanıza uyuyorsa, yatıyorsa bunlara yatırım yapmayı düşünebilirsiniz. Yani yatırım tavsiyesi vermiyoruz burada ama sizlerin yani bunları dikkatinize içine sokmaya çalışıyorum. Yani sizler de böyle şeylerin farkında olun ve bilin. Son coin'imiz arkadaşlar Solana. Yani Solana benim en favori coin'im. Bütün blockchain ağları üzerinde inanılmaz bir ekosistem genişlemesine sahip. Yani bu kadar hızlı büyüyen bir sistem görmedim. Sürekli ama sürekli yeni bir proje üretiliyor üzerinde. Ve çok iyi projeler var. Ve çok ciddi yatırımlar da alıyor farklı yatırım şirketlerinden. Şimdi Solana'ya baktığımız zaman arkadaşlar şöyle son bir ayına ya 58-57 dolarlara kadar falan çıkmıştı. Sonra dibe vurdu 20 dolarlara. Yani şuralardan biraz toparlamaya çalıştım. Sonra yine tekrar vurdu. Şimdi yine tekrar 42 dolara kadar çıktı. İnanılmaz bir yükselişe sahip. Yani bütün piyasa çökerken bunların hiçbir şekilde umurunda olmuyor ve çatır çatır yükseliyorlar. Yani Bitcoin %50 %60 düşmüşken Şuna baktığımızda yani 50 dolardan 42'ye düştü. Bu sadece %20'lik bir düşüşe sahip şu an. Ve bu da zaten ne kadar büyük bir ekosisteme sahip olduğunu gösteriyor. Şu piyasalar bir canlansın. Yani bu coin'in inanılmaz gidecek yolu var. Onu söylüyorum. Yani şu an baktığımızda piyasada arkadaşlar 270 milyonluk bir toplam arzı var. Burada yani aralarında en düşük arza sahip olan şu an Solana. O yüzden fiyatı büyük ihtimalle o yüzden daha fazla değerli diğerlerinden. Onun da ekosistemine gelin bir bakalım. Arkadaşlar aynı şekilde Solana'nın da çok büyük bir ekosistemi var. Bu belki %30'luk bir kısmı. Daha da fazla büyük aslında ama ben internetten bir tek bunu bulabildim. Şöyle baktığımız zaman Oracle dediğimiz yani farklı dataları işte blockchain ağına getiren uygulamalar var. Altyapı uygulamaları var. Cüzdan uygulamaları var burada. Merkeziyetsiz finans. Bütün blockchain ağlarında en büyük alanlar merkeziyetsiz finansta oluyor. Merkeziyetsiz finans dünyanın en önemli şeyi. Yani bunu bilmemiz kesinlikle gerekiyor arkadaşlar. Onun dışında NFT'ler var. Önümüzdeki zamanlarda çok daha iyi değerleneceğini düşündüğüm. Sabit coin'leri var vesaire vesaire. Yani bu da arkadaşlar kendine ait bir ekosistemi var ve bunu hızlı bir şekilde büyütüyor. Bu ekosistem içerisinde güzel projeler de var, kötü projeler de var tabi. Siz iyi projelere yatırım yapabilirsiniz. Bunu arkadaşlar yani şöyle düşünün. Ethereum'un daha 40-50 dolarken yatırım yaptığınızı düşünün. Şimdi ben size demiyorum Solana bir Ethereum olur, Ethereum'u geçer. Ama belli de olmaz. Yani eğer inanılmaz bir teknolojisi olursa ve gerçekten ekip çok iyi çalışırsa niye olmasın? Belki de çok yüksek fiyatlara kadar gidebilir. Bunların hepsi olabilecek şeyler. Genel olarak arkadaşlar bu 3 ekosistem çok hızlı büyüyor. Bunlarla alakalı sizler de takipte kalın. Bunları öğrenmeye çalışın. Bir de arkadaşlar size 3 tane Twitter hesabı göstereceğim. Bunlar İngilizce ama sizler de takip edin. Yani bilmeseniz bile oradaki bazı şeyleri görürsünüz. Birincisi AVAX Daily. Günlük olarak AVAX blockchain ağı üzerinde yapılan bütün yenilikler, yeni çıkacak projeler, işte anlaşmalar vesaire bunların hepsini gösteriyor ve paylaşıyor. Ben bunları takip ediyorum her gün. İkincisi Solana Daily. Bu da aynı şekilde Solana ağının üzerinde yapılan projeleri bize gösteriyor. Üçüncüsü de Polygon Daily. Bu üç Twitter hesabında ben takip ediyorum. Bunlar her gün arkadaşlar içerikleri paylaşıyorlar. Ve ben sürekli buralardan bir şeyler öğreniyorum. Yeni çıkacak olan projelere bakıyorum. Onları araştırıyorum. Kafama yatanları takibe alıyorum. Sizler de bunları yapabilirsiniz. Son olarak arkadaşlar sizlere Udemy kursunu da hatırlatmak istiyorum. Piyasaya çıkardık. Şu an 50'ye yakın öğrenci bunu satın aldı. Çok da memnunlar. Şu anki puanlaması 5 üzerinden 5 duruyor. Umarım puanımız da düşmez arkadaşlar. Kursumuza çok güveniyorum. Sizlere de bunu tavsiye ederim. Bunun linki de arkadaşlar açıklamada yer alıyor. Ayrıca buradaki bütün linkleri de arkadaşlar açıklamaya koyacağım. Oradan da bakabilirsiniz siz de. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize dikkat edin arkadaşlar. İyi günler.